Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Şimdi bu karşınızda gördüğünüz tablo niçin kullanıyorum? Fuar var. Fuar için benden acil metraj istediler. yirmi tane model var mesela. Ben bunun kalıbını yapmam bayağı zaman alır. Böyle durumlarda manuel maliyet hesaplamak için böyle bir tablo hazırladım. Nasıl işlemimi nasıl yapıyorum? Şimdi aktarıyorum sizlere. Parça düşünün. Bu ön beden, arka beden de olabilir, e, tişört olabilir, herhangi başka bir model olabilir, fark etmez. En uzun noktamız, yani boy ölçümüz yüz santim. Buraya boy kısmının altına boyumu yazıyorum. Ben bunu her ölçü yazdığımda üç santim fazlalık veriyorum. yüz üç santim. En, en pantolonumuzda en geniş alanımız parça olarak düşünüyorum. Baldır ölçümüz. Baldır ölçüsü otuz iki santim. üç santim ilave ediyorum. otuz beş. En kısmına sıfır otuz beş değerimi yazdım. Bu parçadan kaç adet var? Önde iki parçam var. Arkada iki parçamız var. Toplam dört adet parçamız var. Adet kısmının altına dört değerimi yazdım. Gramaj. Gramajını müşteri temsilcisinden veya e, dosyamızdan bakarak yazıyoruz. üç yüz gram metrekare sıfır üç yüz gramajın altına istenen gramajı yazdık. Kumaş enimiz. Burada kumaş eni yüz elli beş santim. Ben kullanılabilir eni yazıyorum. yüz elli santim. Kumaş enlerimiz hepsi aynı. yüz elli santim. Gramajlar hepsi aynı. Gramajlarımızı yazdık. Şimdi Burada bu satırda ise parçalarımızdan arkada cebimiz var. Buraya cep en boyunu ilave ediyorum. Buraya cep yazalım başına. Cep. Cep en boy. Cep enimiz on yedi santim. üç santim fazlalık veriyorum. sıfır yirmi. yirmi santim. Cep boyumuz diyelim ki yirmi santim kıvırmalarıyla sıfır yirmi beş. yirmi beş santim. Kaç adet cebim var? iki. Kemer ölçülerimi yazıyorum. Kemer yüksekliği beş santimse ben kalıbı yaparken beş, on, üç santim dikiş payı veriyorum. Yani sıfır on üç santim. En sıfır on üç boy. Yani kemeri ben ene boy aldığımı düşünürsem aslında boya sıfır on üç yazıyorum. Ende ise bel ölçüsü otuz altı çarpı iki artı üç sıfır, buna da yetmiş sekiz yazalım. Biraz fazlalık verdim. Kaç adet kemerimiz var? bir. Evet. Şimdi otomatik olarak ben buralarda formül oluşturdum. Bir tane ürüne bir metre on beş santim kumaş giderimiz varmış. Birim metrajımız. Bu kilograma çevirdiğim zaman elli bir gram kumaşa ihtiyacım varmış. Yani biz bazı kumaşlarda metre ile alabiliyoruz. Bazı kumaşları ise kilogramla alabiliyoruz. Burada hem metresini hem kilogramını görebiliyoruz.
Çalıştığımız kumaşçı metre isterse metreyi, kilogram isterse kilogramı veriyoruz. Yani pratik olarak hemen maliyetini çıkartmak istersek böyle bir tablo gerçekten çok önemli. Ben kullanıyorum ve inanın şöyle yapalım. Bu maliyet mesela bir on beş çıktı. Bunun kalıbını yapıp isterseniz pastalını yapabilirsiniz. yüzde doksan sekiz oranında doğru sonuç elde ediyorum. Bu da metraj için benim için yeterli. Burada yani burada isterseniz astar için de bir tablomuz var. Astar bu biye için, bu parça için. Bunları da astarlarında buradan sonuçları görebilirsiniz. Diyelim ki hemen astarımızı da belirleyelim. Kumaş eni yüz elli, gramaj sıfır yüz otuz, yüz otuz gram metrekare olsun. En bu torba cep, torba cebin ölçülerini alıyoruz. sıfır otuz sekiz santim, eni sıfır yirmi beş santim, boyu adetimiz iki. Bakın burada da bir tane cep astarı sıfır on üç santimden çıktığını görüyorum. Birim metrajını hemen burada karşımda görebiliyorum. Biye için, biye için daha farklı bir, e, uygulamamız var. Yine kumaş elimizi yazdık. Yine gramajını yazıyorum. yüz otuz gram metrekare. En kumaş eni yazdık. Burada en dediğim diğer ikinci bir en değerimiz var. Buraya ise biyenin kesim enini yazıyorum. dört santim, sıfır nokta sıfır dört. Biye boyumuzu ölçüyorum. Cep içerisinde biyemiz var. Biye boyunu ölçüyorum. sıfır, yüzde yirmi fazlalık veriyorum. Biye boyum yetmiş santim. Kaç adet? Bir adet. Bakın iki santim biye için kumaş giderim varmış. sıfır nokta sıfır iki. Pratik olarak bu şekilde Çok kısa sürede maliyetimi hazırlayabiliyorum. Bu firmada e, müşteri temsilcileri de kullanabilir bu tabloyu. Planlama departmanı kullanabilir. Yani çok pratik bir yöntem. Hız, atölye sahipleri kullanabilir. Ben bu tabloyu kullanıyorum. Sizler de çok yararlanacağınızı düşünüyorum.